Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nedir onun adı, nedir onun adı, nedir? E, bugün sizlerle birlikte Fortnite e, Fortnite oynayacağız. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Şimdiden. Şimdiden kanala abone olun. Biz bu kadar emek veriyoruz. Lütfen kanala abone olun. Teşekkürler. Arkadaşlar PlayStation'ı açıp ve Fortnite'a girip hemen buradayım. Açtık. Şimdi hesaba giriş yapacağım. Üşem. Telefon düşecek üşem. Yaptım. Üşem. İkide bir neden uşağım diyorum üşem. Yine uşağım dedim uşağım. Uşağım. Da uşağım. Uşağım da uşağım. Ay, uşağım tamam uşağım. Kafama vurarsan geçer uşağım. Aa, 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 uşağım. Geçti. Geçti. E, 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 uşağım. E, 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 uşağım. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Kafamıza şöyle şapka takalım. Aa, sığmıyor. Takmayacağım. Attım gitti. Bir günde kitap videosu çekeriz. Manga bir. Size göster. Lan alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Manga, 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 manga. Balon oluyor. Pembe uşağım. Yine uşağım dedim, uşağım. Beş savaş yıldızı. Tamam. Şimdi normal konuşalım. Ya of ya. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Seviye yani normalde bazı yerler gitti. Güncelleme geldi oyuna. Oynayanlar bilir. O yüzden arkadaşlar Böyle seviyede kötüyüz. Yine Fortnite oynayalım. Yeni dünya oluştur. Yeni dünya yuvası. Bakalım hangi yeri seçelim. Bu yeri, bu yer mükemmel ha. Yere bakayım. Ama ormanda bir gün istemiyorum. Böyle huzur bir alan istiyorum. Tamam. Tamam, karakterimi şimdiden Oscar yapayım. Ha, uçacağız ya onda. O yüzden Spider-Man uygundur. Şimdi deneyelim bakalım. Ee, Adam. Böyle şey olmaz ya. Of ya, ne güzel elmas taht. Oturacağım uşağım. Lütfen uşağım. Kamerayı ayarlayalım uşağım. Tamam uşağım. Ne haber yaşlı sniperci abi? Ne haber yaşlı sniperci abi? Arkadaşlar bunun yüklenmesi on bin saat. Yüklendi be. Yüklendi be. Ne yapıyor? Kır kır kır. Hadi bakalım. Güzelim bakalım. Bakalım. Evimiz. Önce başlangıç bir ev yapalım. Denizin içine çok güzel olur.
Ben böyle bir şey falan yapmam. Bir şey falan yapmam. Başlangıç evi yapalım. Köy evi yapalım direktmen biz ya. Direktmen köy evi. Tamam. Şöyle. Oo. Köy evi dediğimize bak ama zormuş ha. Şöyle. Bu benim özel dünyam. Bakalım neredeymiş. Tam çok az aşama kaldı şu an. Evimize güneş. Evimize güneş geliyor. Pardon da biz burayı nereye koyuyoruz? İyi şöyle mi? Tamam. Koyduk. Bir saniye, bir saniye. Pardon, çok pardon. Şöyle. Şöyle. Hemen şöyle koyalım. Tamam. Böyle davranmayı kes. Böyle davranmayı keselim. Tamam. Şimdi evet. İlk önce arkadaşlar köy evi yapacağız. Aha bak çok az kaldı. Şunu şöyle. Aşamayı hadi. Köy evi değilmiş arkadaşlar. Barınak. Sen ne eksik yatak. Şöyle bir tane yatak koyalım. Şöyle bir tane yatak.
Tamam. Şuraya şöyle bir tane masa. Tamam. Şimdi de bir tane böyle bir sandalye, chair. Aga be, bu chair değilmiş. Biz chair'ı kaçırdık. Chair. Sandalye. What the hell? Buraya koymayacaktım. Tam bir şey olmaz. Tele televizyon. Aga be, bu televizyon. Aga bu banyo. Hani şöyle koyalım. Aa, barınak. Su. Kuyu kuyu. Tamam. Işık. Işık. Yani ben gerçek hayatta bu evde kalırdım ha. Mis gibi ev. Işık. Tamam. Kendime şimdi şöyle güzel mi güzel en sonunda şöyle bir apartman yapasım var ha. Buraya değmez. Kendime böyle bir yedek ev yapasım var. Yedek ev yapmak istiyorum. Yedek ev olsun ya da. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. İyi. Anani. Amanin de amanin. Kar yağmur yağdı. Lütfen yardım. Yardım. Tamam, koydum, koydum, koydum. Koydum, koydum. Ya bu evde kalınmaz.
Yat uyu, yat uyu. Yatak ataması var. Ben yatacağım. Oh, dinleniyorum. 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 Aa, kamera. Neyse arkadaşlar, bugünden bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın, sizi çok seviyorum ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Kızarım. Yorum yapmayı unutmayın. Kızarım. Çok daha kızarım. Like atmayı ve hepsini yapmayana o kadar kızarım ki kamerayı kırarım. Bay bay. Sizi seviyorum.